Merhaba. Bugün sizlerle Türkiye'nin elindeki stratejik teknolojilere ve bu teknolojilerin gelecekte ülkemizi nasıl dönüştürebileceğine dair heyecan verici bir yolculuğa çıkacağız. Yapay zekadan insansız hava araçlarına, savunma sanayisinden yerli uydulara kadar Türkiye'nin attığı adımlar yalnızca teknolojiyle sınırlı değil, bu adımlar aynı zamanda bir vizyonun, güçlü bir geleceğin habercisi. Savunma sanayi ve siha gücü. Türkiye, İHA ve siha teknolojilerinde dünyada ilk üç ülke arasında. Bayraktar T B iki ve Akıncı gibi platformlar sadece savaş alanında değil, doğal afetlerde, arama kurtarma çalışmalarında da aktif kullanılıyor. Özetle, bu teknolojiler sadece askeri başarı getirmiyor, Türkiye'ye stratejik bağımsızlık ve ihracat gücü kazandırıyor. Uzay teknolojileri. türksat altı A, Türkiye'nin ilk yerli haberleşme uydusu olacak. Göktürk ve İmece uyduları ise istihbarat ve görüntüleme alanında önemli roller üstleniyor. Uzay teknolojileri, veri güvenliği ve coğrafi bağımsızlık açısından kritik önemde. Türkiye bu konuda stratejik çalışmalar yapıyor. TOGG ve batarya teknolojileri. TOGG sadece bir otomobil değil, yazılım, veri ve enerji yönetimi ekosisteminin temel taşı. Ayrıca batarya üretiminde de yerli girişimler artıyor. Otomotivin dijitalleştiği bu çağda TOGG, Türkiye'nin mobilite vizyonunu temsil ediyor. Enerji bağımsızlığı, nükleer, yenilenebilir ve Karadeniz gazı. Karadeniz'deki doğalgaz rezervi ve Akkuyu nükleer santrali, Türkiye'nin enerji ithalatına bağımlılığını azaltıyor. Güneş ve rüzgar santralleri de hızla yayılıyor. Enerji bağımsızlığı, ekonomik özgürlük demek. Türkiye bu yolda güçlü adımlar atıyor. Yapay zeka ve siber güvenlik. Askeri ve sivil alanlarda yapay zeka projeleri hızla gelişiyor. Kamu kurumlarında yerli yazılımlar ve veri merkezleriyle dijital güvenlik artıyor. Yapay zeka geçmişten bugüne hızla gelişen bir teknoloji olarak günümüzün savunma sahasında dönüştürücü bir rol oynuyor. Başlangıçta sadece belirli görevleri yerine getirebilen algoritmalarla sınırlı olan yapay zeka sürekli öğrenme ve büyük veri analizindeki yeniliklerle birlikte otonom karar alma ve çevresel koşullara anlık uyum sağlama yeteneklerine kavuştu.
Günümüzde yapay zeka modelleri, farklı operasyon senaryolarında kendini sürekli geliştirerek stratejik üstünlük sağlamakta ve harp sahasında yenilikçi çözümler sunuyor. Aselsan'ın geliştirmiş olduğu insansız otonom sistemler, yüksek teknolojiye sahip sensörler, yazılımlar ve yapay zeka algoritmaları ile donatıldı. Aselsan tarafından, otonom sistemlere entegre edilen yapay zeka modelleri ile sahada operasyonel başarı sağlanması için geleceğe yönelik çalışmalar sürüyor. Aselsan, bu yenilikçi sistemleriyle ülkemizin güvenliğini artırmayı ve uluslararası arenada rekabetçi bir avantaj elde etmeyi hedefliyor. Özetle, gelecekte rekabet, algoritmalarla olacak, Türkiye bu yarışa hazırlıklı giriyor. Sağlık, eğitim ve tarımda dijital dönüşüm. E-Nabız, Fatih Projesi ve tarımda akıllı sistemler. Türkiye, dijitalleşmeyi toplumun her kesimine yaymakta kararlı, teknoloji sadece sanayi değil, halkın yaşam kalitesi demek. Türkiye bu vizyonda. Sonuç ve gelecek vizyonu. Türkiye'nin teknolojide geldiği nokta umut verici. Ama daha da önemlisi, bu teknolojilerin bir stratejiyle bütünleşiyor olması. Yani mesele sadece araç değil, aynı zamanda amaç. Peki sizce Türkiye bu teknolojilerle hangi alanda dünya liderliğini oynayabilir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.